Merhaba arkadaşlar, ben Berken. Bugün sizlerle bu videoda birlikte olmamızın tek sebebi, konuya giriyorum. Bir kış gecesiydi demeyeceğim. Onu ben vurdum da demeyeceğim. Onun katili sensin de demeyeceğim. Diyeceğim ki bir sebepten ötürü ben kanalımı değiştiriyorum. Kanalımın yeni adı CrayzGaming. CrayzGaming adımım, evet adımım. Nedenini lütfen sormayın. Ki sormuyorsunuz zaten. Ama izliyorsunuz videolarımı. Videolarımı seyrediyorsunuz ama artık seyretmemeye başladınız. Eskisi gibi olmuyor artık. Kanalımı değiştirmeye karar verdim başka bir sebepten dolayı. Kanalımızın yeni adı CrayzGaming. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada artık benim adım Satanper. Satanper. Per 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 per. Satanper. Bir de bir seriye gelecek. Garip bir seri olacak. Assassin'de saçmalama serisi diye. Assassin's Creed'de saçmalayacağız. Çok eğlenceli bir şey. Ben çok saçmalıyorum oynarken. Bir de artık videoya başlarken merhaba arkadaşlar ben Satan, merhabalar ben Satanper diyeceğim. Ya da Satanper. Satanper. Merhaba arkadaşlar, merhabalar ben Satanper diyeceğim. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize, kendinize iyi bakın. Şansınız bol olsun.